Merhabalar değerli arkadaşım, hoş geldin. Yeni bir bölüme başlamanın heyecanı içindeyim. Trigonometrik fonksiyonların limiti iki bölümden oluşturacağız. Birinci bölümde trigonometrik fonksiyonları kabaca şöyle bir değinip grafikler üzerinde sağdan soldan yaklaşacağız. Bunu anlatacağız. Yani görüntü, değer götürüp değeri yerine yazacağız. İkinci bölümde de 0 bölü 0 belirsizliğini biliyorsun müfredatta var. Ancak 0 bölü 0 belirsizliğinde trigonometrik fonksiyonlar yok olsa da hani ÖSYM biliyorsun çok seviyor tanım verip o tanıma uygun sorular sormaya. Yani olabilir. Gelebilme ihtimalini düşünerek hazırladığım bir bölüm var. O bölümü de sana takdim etmeye çalışacağım. Yani olabilir. Belki de gelebilir. Hiç belli olmaz. Ya da gelmese bile oradaki mantıkla kendi yorum gücünü geliştirebilirsin. Anlaştık mı? O zaman hadi bakalım trigonometrik fonksiyonların limitini beraber işleyelim. A eleman reel sayılar için x eşittir a, x derken a için sinüs x fonksiyonunun polinom fonksiyon gibi düşünecek olursak götürüp değeri yerine yazıyoruz direkt. Aynı şekilde kosinüste de aynı. Tanjant ve kotanjantta da götürüp direkt yerine yazıyoruz. Tanjant ve kotanjant x'in tanımsız olduğu noktada bu özellik geçerli değildir. Çünkü ifade tanımsız oluyor. Aynı köklü ifadelerde, kare köklü ifadelerde ya da çift katlı köklü olan ifadelerde kökün içi negatif olduğu takdirde yazamıyorduk. Burada da aynı şey geçerli. Sinüsün grafiği, bu sinüsün grafiği, kosinüsün grafiği, tanjantın ve kotanjantın grafiği olarak yazmışız. Şimdi trigonometrik fonksiyonlarla ilgili olan limit hesaplamalarında x'in ölçüsü her zaman radyan olarak düşünülür diyor. Tamam. Sinüs pi bölü 2 yani 90'a nereden gelir? Soldan. Şimdi sinüse bakalım. 90 burası. 90'a soldan geliyoruz değil mi? Görüntümüz neresi? 1. Ama 1'in eksi yerden geliyorum. Yani 1 eksi. Görüntüm 1 ama 1'den küçük yerlerden 1'e geliyorum. Peki sinüsün limiti ya da kosinüsün limiti 1 artı olabilir mi? 1 artı olabilir mi? Olamaz. Sinüs ve kosinüsün aldığı en büyük değer eksi 1 ile 1 aralığıydı. En büyük değer 1, en küçük değer eksi 1'di. Yani 1 artı olamayacağı gibi kosinüsün ve sinüsün limiti eksi 1 eksi de olamaz. Eksi 1'den daha küçük bir sayı değil mi? O yüzden eksi olamıyor. Şimdi sinüs pi bölü 2'ye sağdan, burası yine pi bölü 2 sağ geliyoruz, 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 1'e gidiyoruz. Ama 1'den küçük yerlerden 1'e doğru gidiyoruz anlamındadır. Devam edelim. Kosinüs pi bölü 2'ye soldan ve sağdan. Kosinüsün bu soldan geliyorum 0 ama 0'dan büyük yerlerden 0'a doğru geliyorum. Kosinüs pi bölü 2'ye sağdan ise sağ taraftan, yani bu taraftan geliyorum anlamına geliyor. Yine 0'a geliyorum ama 0'a geliyorum. 0'dan küçük yerlerden, negatif yerlerden 0'a doğru geliyorum. Bunlar önemli sorularda dikkatini çekmek istiyorum. Pi bölü 2'ye sağdan gelelim demiş. Pi bölü 2'ye sağdan tanjantın grafiği nedir? Burasıdır. Bu tanjantın grafiği pi bölü 2'ye sağdan geliyorum. Tuttum, sağdan geliyorum. Eksi sonsuz. Kotanjantta pi'ye soldan geliyorum diyelim. Pi'dir burası. Pi değil mi? Soldan gelelim.
Bu da eksi sonsuz. Anlaştık mı? Hadi bakalım, şimdi bir tanım veriyorum. Ayrıca burada sana bir şey göstermek istiyorum. Tamam. Reel sayıdan çıkar 0 için, çünkü paydayı 0 yapan değer için sinüs x bölü x fonksiyonun grafiği bu şekildedir diyor. Şimdi bu grafikle ilgili olarak bize çok şey geliyor. Yani sinüs x bölü x'in sağdan ve soldan giderkenki limiti 1'dir. Görüyor musun? 1'dir. Şimdi buradan hareketle limit x giderken 0'a ax bölü bx ya da limit x giderken 0'a ax bölü sinüs bx ya da limit x giderken 0'a sinüs ax bölü sinüs bx, o da eşittir x ve katsayıları. X'lerin katsayıları a bölü b'dir. Fark etmez. Ne olursa olsun x giderken 0 için içleri 0 çıkıyorsa yani burada 0 bölü 0 belirtisi vardır değil mi? 0 bölü 0 belirtisi konumuzda var. Şimdi aynı durumu tanjant için de söylüyoruz. Çünkü ikisinde de 0 oluyor. Tanjantta da söylüyoruz ama kosinüs ve kotanjant için yok. Çünkü 0 yazdığımız zaman tanımsız geliyor. Tanımsız da alamıyorduk biliyorsun. Bir önceki bölümde notta tanımsız çıktığı takdirde alamıyorduk. Şimdi bazı limit sorularına değişken değiştirme yöntemi kullanarak x eksi a eşittir h ya da x eşittir a artı h ifadeleri kullanılır. X derken a için, h giderken 0'a. Yani şöyle bir ifadeye bakalım. Şimdi içleri 0'a gidiyor değil mi? X gördüğümüz yere a yazarsak yani bu da ne olur aslında? Limit x eksi a'ya h diyecek olursak h giderken 0'a sinüs h bölü h. O da yine ne olacaktır? Katsayılar oranı 1 olacaktır. Yani bunun katsayısı 1'dir. Bunun da katsayısı 1'dir. O zaman sonuçta 1 olacaktır. Aynı şeyi tanjant için de söyleyebiliriz değerli arkadaşım. Şimdi burada evet yan tarafta verir anlatılan özellikler yeni matematik müfredatında olmamakla beraber ÖSYM'nin tanım vererek bu tarz soruları sorulabildiğini düşündüğümüzden dolayı kitabımızda yer verdik demiştim sana. Deme demedi deme. Şimdi bir şey daha anlatmak istiyorum. Araya sıkıştırma yöntemi. 0 bölü 0 belirtisiyle alakası yok ama şunu da bilmeni istiyorum. Sinüs fonksiyonu eksi 1 ile 1 arasında araya sıkıştırma yöntemi, ben bunu daha önce sana ispatlamıştım. Küçük eşittir 1 ile eksi 1 ile 1 arasında. Her tarafı 1 bölü x ile çarpalım. Eksi 1 bölü x o da küçük eşittir sinüs x bölü x. Şimdi geliyorum, acele etme, sabırlı ol. Her tarafın limit x giderken sonsuz için limitini alıyorum. Bu sonsuza giderkenki limiti. Eksi 1 bölü x küçük eşittir limit x giderken sonsuza sinüs x bölü x. Az önce biz sıfıra giderken limitini aldık. Şimdi de sonsuza giderken limitini alacağız. Sonsuza giderken 1 bölü x. Şimdi değerli arkadaşım bu ifade 1 bölü x'in sonsuza giderkenki limiti 1 bölü sayı bölü sonsuz sıfırdı.
Sayı bölü sonsuz sıfırdı. Yani buralarda 0 geliyor. Dolayısıyla 0 küçük eşittir. Limit x giderken sonsuza sinüs x bölü x. O da küçük eşittir 0. Arada kaldıysa araya sıkıştırmadan dolayı bunun da limit değeri ne olacaktır? 0 olacaktır. Unutma, sonsuza giderken ki bu ifadenin limiti 0, 0'a giderken ki limiti katsayılar oranı, yani buranın için 1 olduğunu göstermiş oldum. Anlaştık mı? Evet değerli arkadaşım, bu şekilde trigonometrik fonksiyonların konu anlatımının sonuna geldik. Bir sonraki bölüm ÖSYM tarzı sorular değil, standart sorular. Standart sorularda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.